Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi karşımda iki tane look bebeği var. Bir tanesi model 8, bir tanesi de model 3. Diyeceksiniz ne alaka, bir tanesi neden 8, bir tanesi neden 3? Ama şöyle, bunların ikisi de gördüğünüz gibi kısa saçlı. Ve ben bunlardan bir tanesini bugün açmak istiyorum. Şimdi bu bebeği arkadaşlar yeni aldım. Dün geldi Amazon'dan ve bence kendisi çok güzel. Zaten bakarsanız paketlerinin ikisi de farklı. Yani renkleri farklı. Bu üç bebek arkadaşlar şöyle göstereyim. Look bebeklerinin yeni serisi, ikinci dalga. Görebilirsiniz burada. Ben şu anda 8 ve içinden bir tanesi daha aldım. O gelecek yolda. Hangisi olduğunu söyleyeyim, sürpriz olsun. Bu serinin de çoğunu aldım. Şu sarışın ismi sanırım Seyin'di. Yani o Sayan dışında almadım. Onu neden almadım bilmiyorum. Birazcık üzgünüm açıkçası almadığım için. Ama olsun. İleride eğer istersem alırım. Zaten istediğim zaman alabiliyorum her şeyi. Şimdi ben bugün bu bebeği açmak istiyorum. Bilmiyorum neden size bunu daha çok beğendim. Şunu açmam <laughs> lazım. Hala açmadım. Bunu alalı çok çok oldu. Bu arada videoda Melike ablaya çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisinin kullanıcı ismi Karin. Instagram ve Zebra, Modolap gibi yerlerde. Bana çok fazla yardım dokundu bu zamana kadar. En çok istediğim çoğu bebeği onun sayesinde alabildim. Bana hep yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bu bebeği bana kendisi aldı. Bana bu bebek 300 liraya ya da işte o tarz bir rakamlara falan mal oldu. Şimdi hemen kenara çekiyorum. Şimdi bu bebek de bana sanırım 300 lira gibi yine bir şeylere geldi. Belki daha ucuza da gelmiş olabilir, hatırlayamıyorum. Çünkü Amazon kuponum vardı 15 dolar. Şimdi bunu da açalım, çok heyecanlandım. Çok heyecanlıyım bugün çünkü bu bebeği gerçekten bayağıdır bekliyorum. Bir de bugün benim kanalımın tam 4. yılı sanırım. 25 Aralık 2017'de ilk videomu çekmişim ve atmışım. İlk videom Maytım'ın koleksiyonuymuş. Şu an çok fazla eklemli bebeklerim var. Aslında bugün Kaan abiniz bana dedi ki hani 4. yılın anısına en sevdiğim bebeklerini göster ya da eklemli bebeklerini tekrar göster dedi. Ama şu an yani sadece eklemli bebeklerim bir 40-45 tane falan vardır. O yüzden <laughs> onu video çekmek istesem çok uzun sürerdi. Ben de hemen şipşak bir şey çekeyim ve YouTube'a tekrardan hoş geldin falan diyeyim demek istedim. Şimdi bunların paketleri şöyle açılıyor. Ben hep alttan açıyorum ama bunların paketlerinden ben biraz korkuyorum. O yüzden sonra yukarıdan açacağım. İlk başta şuradaki çentiğini açıyorsunuz. Ondan sonra şu kısmı şöylesinden bakın çekiyorsunuz. Şurayı böyle kaldırdıktan sonra ay, alttan mı açsaydım acaba? Şöyle kaldır. Ben hep alttan açtım. Umarım bir şey olmaz. <laughs> Korkuyorum şu an. Ay korkuyorum.
Paket açmaktan gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Keşke paket açmak çok daha kolay bir şey olsa. Çünkü Fashionistas'lar artık çok kolay bir şekilde açılıyor. Fermuarını açıyorsun hemen tak karşında. Bunlar niye öyle değil anlayamıyorum açıkçası. Şimdi... Evet. Şöyle gördüğünüz gibi açtım. Bence siz de buradan açın. Daha zararsız ve daha kolay. Diğer türlü paket zarar görebilecek gibi duruyor. Şimdi... Ay. Buradan böyle çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi paketi bu şekilde gri şekilde ve arkadaşlar Mattel benim resmen tasarımımı çalmış. Şu ortadaki bebeğe bakın, tamam mı? Ben bunu geçen sene Şubat gibi bir tarihte bu elbisenin aynısını yaptım ve siyahi bir bebeğime giydirdim ve Instagram'ımı paylaştım. Fotoğrafını bir yerlere koyacağım. Sonra Mattel ne hikmetse 1,5 sene sonra birden bu bebekleri çıkarttı. Allah Allah! Ne oluyor, ne oluyor? He? Sen kimsin pardon? Bana para ödeyeceksin Mattel. Çok sinirliyim. Bak gözüm seyiriyor, görüyor musun? Neyse şimdi bu bebeği açacağız. Ay çok güzel. Dur poz verelim. Şimdi yine videoma doluşurlar. Sen kız mısın erkek misin sen nesin? Ben hiçbir şeyim. Ben hiçbir şey olarak kendimi tanımlamıyorum artık. Tarzımdan anlayabilirsiniz. Artık ben bunları geçtim. Yorumlarınız hiç umurumda değil. Bir de hani eğer böyle yaşı büyük izleyiciler varsa ve hani böyle çocuğum seni izliyor falan da geriliyorsanız ve çocuğunuzun beni izleme fikri size korkunç geliyorsa izletmeyin kardeşim. Çünkü ben bir çocuk kanalı değilim. Her ne kadar öyle olduğuma inanmak isteseniz de ben herkese hitap ediyorum ve en başından beri ne çekmek istersem onu çekiyorum. Ben o yüzden kendimi hiçbir zaman çocuk kanalı olarak tanımlamadım. Lütfen beni böyle tanımlamayın. Çünkü ben burada ne istersem onu çekiyorum. Şimdi bebeğimizin standı bu şekilde. Standını hemen oluşturacağız. Şöyle bir sertifikası çıkıyor içinden. Barbie Looks olarak. Sonra bebeğimizin standı. Ay ben bu paketi bu sefer çok beğendim böyle çünkü efekt vermişler. Böyle renk geçişi bak görüyorsunuz beyazdan griye doğru. Çok güzel. Gri tonlarını yapmışlar. Ay çok beğendim. Yükseldim şu an. Şimdi ben her zaman şunu şöyle açıyorum. Bu iki tarafını küçültüyorum. Ondan sonracığıma bebeği çıkartıyorum işte arkadaşlar. Niye bu kadar uzattıysam. Yalnız bir şey değil mi? Mattel bu sene bunların daha kolay açılmasına resmen yardım etmiş, olanak sağlamış ve şu an çok daha kolay açılıyorlar. Gerçekten ilginç, şaşırdım şu an. Geçen sene ben çok zorlanıyordum bunları açarken.
Evet arkadaşlar, şu an çok üzüldüm. Çok çok üzüldüm. Çünkü videonun büyük bir kısmı biraz önce kaydolmamış. Çok espri böyle yaptığım güzel bir video çekmiştim ama videonun büyük bir kısmı gitti. Biraz önce bebeği açtım. Size tanıttım, bir sürü şeyden bahsettim ama <laughs> gitmiş. Yapacak bir şey yok. Nelerden bahsettiğimi hatırlamıyorum. Şimdi tekrar anlatacağım size bebeği. Bebeğimizin şöyle bir eteği var. Böyle büzgülü. Arkadan böyle.
Nelerden bahsettiğini hatırlıyorum. Pixie Cut'tan, saç kesiminden ve bu saç kesiminin futbolculara benzemesinden.
Yok, onu demiyorum. Nasıl anlattığımı hatırlıyorum. Böyle başka şeylerden de bahsettim ya bir sürü. Saçma sapan.
Saç kesme perileri gelecek ama ben dedim ki bu sefer saç kesme perileri git.
Böyle ekonomiden falan da bahsettim.
<laughs> Tam o kadar da bilemem yani, ne yapayım.
Neyse, Kaan da beni dinlemiş biraz önce bahsettiklerini, ben sana hatırlatayım diye yardımcı oldum. Şimdi arkadaşçıklarım, bebekçiklerim. Biraz moralim bozuldu. Ya bu yüzden YouTube videosu çekmiyorum arkadaşlar. Ne zaman böyle hevesli hevesli video çeksem hep bir şey oluyor. Neyse. Ay! Yeter be! Bebeğim bakın böyle. Eteği böyle gri renklerde, parlak bir gri eteği var. Böyle kumaşı böyle deri gibi. Sonra şöyle bir sporcu tight var. Ay sporcu tight diyorum. Sporcu bir üstü var, crop top. Ben çizmelerini gerçekten sevdim. Çizmelerini biraz sonra size arka kamerada göstereceğim daha detaylı şekilde. Bebeğimi biraz önce standta falan göstermiştim ama standına olmuyor, yamuk duruyor bebek. O yüzden böyle tutacağım. Saçları Alman futbolculara benziyor. Böyle saçın arkasında böyle düzgün bir şekilde şey sprey sıkmazlar ya, aynı onun gibi böyle bozuk arkası. Ve arkadaşlar bu bebeklere dikkat edin. Bunların saçlarının yanları böyle kazılı olduğu için onlar böyle sıcak su değdiği anda direkt gidiyor saçlarından. O yüzden sakın sıcak su değdirmeyin kafasına. Kolonya falan da değdirmeyin. Ben daha önce bunu deneyimledim. Yapmayın. Öneriyorum. Yanağında şöyle bir pislik var. Şöyle bir ağzımla çıkartmaya çalışayım. Eğer çıkmazsa Amazon yandın kardeşim. Bu bebeği bana bedavaya vermek zorunda kalırsın. Çıktı galiba. Tamam Amazon'cum. Kazandın. Ay çok güzel bir kız be! Arkadaşlar aynı Miley'e benzemiyor. Ben bu kızı Miley Cruz'a benzettiğim için aldım. Çünkü Miley Cruz benim en sevdiğim sanatçılardan birisi. Küçükken çok dinlerdim, izlerdim. Ben Hannah Montana ile büyüdüm. Babam küçükken hep bana böyle espriler yapardı da. Ben de şimdi onun yerine yapıyorum. Neyse, ben gerçekten bu bebeği çok beğendim. Bakma be bana öyle. Ay, dudakları falan çok güzel. Neyse, bu bebeği beğenmiş olmam kıyafetlerini beğendiğim anlamına gelmez. Bu hayatımın gördüğüm en iğrenç eteklerden birisi. O yüzden hemen onu çıkartıyoruz.
Kızım arkadaşlar uzun boylu bir Barbie. Şimdi ben size yanında böyle kıyafetlerimin olduğu bir paket getirdim. Hemen ona neyi giydirebiliriz bakacağız. Bakın görüyor musunuz? Ben daha önce bu eteği yaptım. Ve Mattel ne olduysa aa! Aa! Benim eteğimi çal. Sen kimsin pardon Mattel'cim? Ben yaptım ilk başta. Geçen sene Şubat ve Aralık gibi tarihlerde yaptım ben bunu ve Mattel bunu çalmış. Kanıtlarım var, sana dava açacağım çocuğum. Sen görürsün. Sen bittin. Sen bittin kardeşim. Tamam. Sence önceki eteği mi daha güzel, bu mu?
Önceki eteğini görmedim desem.
Şuş.
Şuş.
İstiyorum. Bu.
Ha, güzel o etek, çok güzel.
Bu mu?
Evet. Diğeri de güzel ama
Ben beğenmedim. Evet. <laughs> Bir de aynı anda
<laughs>
Kaan abiniz gidiyor. Dışarıya gelecek. Şimdi ben de bunu giydirdim. Şöyle bir etek giydirdim. Benim yaptığım. Şimdi başka ne giydirebilirim? Şöyle bir şortum var benim. Kilolu kızlar için olan bir şey aslında ama bu uzun kızlara da oluyor. Eteğini ben arkadaşlar gerçekten beğenmedim. O yüzden onu giydirmek istemiyorum. Yine linç perileri gelmesin sakın. Ben beğenmedim. Ay benim fikrim be, size ne be? Ay!
Ne oluyor be?
Ne oluyor be? <gasps> Ama bence bu daha güzel oldu. Bakın.
<gasps> Çok güzel. Umarım burada videoda gözükmüyorumdur. Gözükmüyormuşum.
Bu benim yeni mankenim. Gidecek misin, gitmeyecek misin? Bir karar ver.
Videonu şey yapıyorum. <laughs> Kenara.
Sabotaj mı ediyorsun?
Hayır, videoyu köşeden gireceğim.
Bu benim yeni kızım. Şimdi arka kameraya geçeceğiz ve onun yüzünü inceleyeceğiz. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Bir de pantolon mu giydirsem size? Bilemiyorum. Bir bakalım. Bunlar da benim üstlerim mi? Pantolonlarım mı? Bu ne be? Bunlar da benim arkadaşlar bebeklerimin alt aksesuarları var. Şu geçen seferki bebeğin eteği, Look bebeğin eteği. Hadi buna bir deneyelim. Bakalım nasıl oluyor. Siyah ve beyaz belki güzel olur. Burada ben böyle iki tane parçayı birleşmeyi çok seviyorum. Önceki seriden ve şu anki seriden şeyleri. Ay, bence bu çok güzel olacak. Hissediyorum. Büyük hissediyorum Acun Bey. Şimdi Evet arkadaşlar, şimdi Mattel düşünsün. Şöyle bir çizmesi var. Çizmenin detaylarını ben beğendim. Umarım düzgün bir şekilde görüyorsunuzdur şu anda. Şöyle göstereyim. Yumuşak bir çizme. Topukları da böyle dolgu topuk. Dolgularını da beğendim topuğunun. Tabii ben bu eteği şu anlık giydirdim. Normalde böyle bir eteği yok biliyorsunuz. Sporcu sütyeni şu şekilde. Ben beğendim açıkçası. Bebeklerimi gerçekten giydiririm. Zaten cırt cırtlı görüyorsunuz. <gasps> Bu bebeği var ya, şuradan böyle kayan bir dövme çok güzel olur. Ejderha falan. Ay bu kıza ben çok güzel şeyler yapmak istiyorum. Gerçekten ben bu bebeği çok beğendim. Çok orijinal. Çünkü ben böyle farklı görünen insanları çok seviyorum. Bir de hani gerçekçi geliyor açıkçası. Giydirdim, kapatamıyorum karşınızda bir saniye. Neyse, bebeğin en sevdiğim yanlarından birisi arkadaşlar göz makyajı kesinlikle. Görüyor musunuz? Bakın şöyle farı böyle lila renklerinde, mor gibi. Böyle gözünün altında arkadaşlar yeşil bir eyeliner var. Ve onun dışında tekrardan bir eyeliner çekmişler. O da koyu yeşil. Göz rengi böyle gri gibi, mavi gibi çok güzel ve ruju böyle çok güzel bir pembe tonu bence. Saçları böyle platinimsi, beyazımsı. Ben saçlarını çok beğendim. Saçlarının böyle etrafı görüyorsunuz. Kazılmış. Saçlarına çok böyle sert bir sprey var ama bence daha güzel. Saçı bozulmasını istiyorum. Bebeğimin genel özellikleri bu şekilde. Kendisi uzun boylu ve made to move bir bebek. Görebiliyorsunuz eklemli olduğunu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videomu lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bugün benim YouTube'daki 4. yılım. Eğer beni destekleyecek yorumlar atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Nice 4 yıllara videolarımı izlemeseniz de sizi hala seviyorum. Umarım hepiniz çok iyi ve mutlusunuzdur. Miley Cyrus'la size veda ediyoruz. Bye bye. Görüşürüz askolar.
But having it so strange. I thought that I.